<clears throat> Evet, selamun aleyküm arkadaşlar, sevgili dostlar, Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Evet arkadaşlar, gündemimiz Trabzonspor. Trabzonspor şu ana kadar iki Ukraynalı topçunun transferini bitirdi. Her an 8 numarayı indirebilirler arkadaşlar. Yani edindiğim gerçek ve düzenli bilgilere göre 8 numara bu hafta içinde gelecek. Çünkü bizim en eksik yanımız şu an itibariyle 8 numara. Yani Sosa gibi, Marek Hamsik gibi acilen bir oyuncuya ihtiyacımız var. Gerçekten ben mesela bugün kupa maçlarını izledim. Hele Beşiktaş Kırklareli Spor maçını izledim. Yani Kırklareli aşağı yukarı 70 dakika gol yemedi Beşiktaş'tan. 70 dakika. Çünkü adamların elinde yabancı oyuncu olmuş olsa biliyorsunuz herifler Beşiktaş'ı sanki yenecekler gibi geldi bana yani. Beşiktaş kazandı. 3 puan aldı. Zar zor aldı. Ondan sonra önceki günkü Fenerbahçe Rizespor maçına baktık. Tam bir tiyatro yani. Yani çıkan oyuncuya hakemin kırmızı kart vermesi, yani ikinci sarıdan kırmızı kart vermesi gerçekten ya zaten adam değişecek yani. Nasıl oluyor da sen o oyuncuya kırmızı kart veriyorsun? Yukarıda yani dün Galatasaray maçını da baktım. Galatasaray'da da çok büyük bir düşüş var. Mesela Avrupa Ligi'nde oynamış olduğu Ajax maçını 2-1 kaybetti. Çünkü oradan yani ne diyorlar? Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur derler yani. O üstteki iki takım birbirlerinden ayırt etmemek için, birbirinden ayrılmasın diye birbirlerine böyle 3 puanı sanki hakemler hediye ediyor bunlar arkadaşlar. Gelelim bizim Bordo Mavi Trabzonspor'una, takımımıza. Arkadaşlar, Gaziantep'te Mustafa Hallaç. Mustafa Hallaç bizim Trabzon'un çocuğu. Hatta 1461'de futbol oynamış ve ta nerelerde gezinmiş ve Antep'e gitmiş yani bu çocuk.
Ya arkadaş, sen ağzında oyuncuları kaçırıyorsun. Mesela Beşiktaş'a giden Semih. Kaçırdın çocuğu. Ya sen görmedin mi bunu Trabzon'da amatör liglerde oynuyor bu uşakları sen görmedin mi arkadaş? Goya bizim scout ekibimiz var. Yani futbolcu inceleme, izleme komitesi. Ya bırakın işleri ya. Bırakın işleri. Şimdi bizim amatörden gidenler, ondan sonra ikincilikten gidenler, sen bunu para verip geri alıyorsun yani. Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olmaz. Mesela bu Poyraz Efe'yi oynatmadın, oynatmadın. Ya bunu sene başında versene bir takıma, mesela bir alt ligde TRT 1. Lig'de versene, bu çocuklar burada oynasın ya. Kendi geliştirsin. Madem siz bizim gençlere yer vermeyeceğiniz belli. En azından Poyraz Efe'yi gönder, adam kendiyi geliştirsin yani. Yani geleceğin Trabzonspor'un forveti olacak. Ben Poyraz Efe'yi Burak Yılmaz'a benzetiyorum. Belki de Burak'tan daha kıvrak olacak. Daha çalışkan olacak yani. Onun için önce kendi değerlerimize değer vereceğiz. Kendi altyapımızda oynayan topçulara değer vereceğiz sevgili Trabzonspor taraftarları. Bana katılırsınız veyahut da katılmazsınız. Burasını siz bilirsiniz yani. Şimdi Giray Kaçar bizim eski kaptanımız. Bu akşam onu da dinledim biraz. O da birkaç topçu ismi verdi. Ben bu isimleri vermeyeyim. Telaffuz da etmek istemiyorum. Ama bu Mustafa Hallac'ın Trabzonspor'a bu gece haberi gelir diyor. Bir de elimizde bir Denswil var. Denswil bize babalık kaldı. Adam ne oynuyor ne şey yapıyor ya arkadaş. Bu şampiyon kadroda vardı ama
Biraz dikkat edersin olur mu oğlum?
o zaman defansta
Eksi 5-6 derece olacak gönder.
Victor Hugo vardı. Victor. O Victor Hugo onun bütün hatalarını örtbas edip kapatıyordu. Ama şimdi Denswil'in havasını, şeyini, hatalarını kimse kapatmıyor.
Bir de mesela Barış'ı sol kanadımızı şeye kiralamışlar Leganes'e. Yani La Ligi Leganes ekibine kiralamışlar. Tabii bütün mesela GAP bildirimi tam olarak gelmedi, netleşmedi ama Giray Kaçar'ın demesine göre bütün şeylerini yani kiralık bedelini onlar ödeyeceklermiş yani. Adam 1,5 milyon euro alırmış senelik bir şey Trabzonspor'da. Oynamadan 6 ay para aldı. Böyle böyle yanlış transferler olmaz arkadaşlar. Yanlış transfer yapıp bir de başına babalık kalıyorlar yani. Adam gitmiyor. Çünkü öyle bir anlaşma yapmışsın herifle ki yani evlere şenlik diyelim yani. Bize çok acil, bak acil. Ukraynalıların ikisi de güzel. Ben onları daha önceden tanıyorum, izledim yani onları. Gerçekten çok stark, güçlü bir oyuncular yani. Güçlü oyuncular. Öyle kolay kolay pes etmezler. Mücadeleyi asla bırakmazlar yani. O tipi oyuncu. Alabilirlerse bence 8 numarayı da Ukrayna'dan alsınlar.
Var. Mustafa Eskihellaç'la anlaşıldı.
Öyle mi?
He.
Ha, az önce benim oğlum konuştu. Mustafa Eskihallaç'la anlaşılmış. Gel buraya, şu müjdeyi sen ver, gel burada. Tamam.
He.
Gelsene yanıma oğlum. Açık mı oğlum? Evet. Evet, müjdeyi ver yavrum.
Mustafa Eskihellaç'la anlaşılmış.
İyi. Trabzonspor'umuza hayırlı olsun diyebilir miyiz?
Hı hı.
İyi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bak demin de size bahsettiğim gibi yani <laughs> bizim alt ligimizden giden oyuncuya biz para verip alıyoruz ya. Abi bir şey var mı arkadaşlar ya? Ya bu transferde bu kadar acemilik olmaz ya. Transfer yapmıyor Trabzonspor kulübü beceremiyor. Beceremiyor arkadaşlar yani. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Yani içimden gülmek bile gelmiyor ha. Karadeniz'in Bordo Mavili ekibi Trabzonspor 73-74 futbol sezonu Türkiye 1. Ligi'ne geliyordu. 74-75 futbol sezonu Türkiye 1. Ligi'ni 9. sırada bitiren Trabzonspor 75-76 yılı İstanbul saltanatını yıkarak Anadolu'ya şampiyonluğu taşıyan İlk Anadolu kulübü Trabzonspor'du sevgili dostlar. Trabzonspor eskiden yani şimdi bizim bir arkadaş vardı. Ya top bizim kaleye geliyordu. Ya o top niye geldi bizim buraya diyor yani. Bu kaleye niye geldi top diyor. Yani Trabzonspor rakibi orta sahadan geçirmedi yani. Ya bizim defans oyuncuları çiftlik gibiydi, yatarlardı ya. Ben bunu biliyorum yani. Yani 75'ten 84'e <laughs> kadar bu takım 6 şampiyonluk yaşadı. Üst üste 75'ten 80'e kadar Cumhurbaşkanlığı kupasını aldı. Yani bugünkü Süper Kupa. Bu kadar başarılı bir takım. İnşallah yine bu başarıyı yakalayacağız arkadaşlar. Yeter ki transferlerde böyle aceleci davranmasınlar. Adam gibi adam alsınlar. Trabzonspor'u izlemeye doyum olmayacak arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu güzel kardeşinize abone olun. Trabzonspor taraftarları, abonelik ekleyin. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.